Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda sizlere çok güzel bir haberim var. Öncelikle Lila ile alakalı bu durum. Ee, yumurtladı arkadaşlar. Hatta yarın ikincisi gelecek. Ee, çok şükür Allah'a ilk yumurtası geldi. Aynı zamanda bunlar da artık hani yavruya bakıyorlar. Ee, Tarçın'ın yavrusu çıktı. Bulut'un ilk yavrusu öldü ama sonuçta diğerleri de yavaştan çıkmaya devam ediyor. Ee, yavrularımızı da yavaştan yeme düşürüyoruz. Rainbow'un da yavrusu çıktı biliyorsunuz ki o da büyüyor. Şimdi hepsini sizlere göstereceğim ama ben öncelikle Bulut'tan başlamak istiyorum. Ee, yani yavruları biraz olsun kaydırıyoruz. Şu yavruyu beslemiş merak ediyorum. Çünkü bu gününde çıkmadı ya, erken çıktı. Bakın şu an kursak boş. Bunu e, ya biz destekle besleyeceğiz. Çünkü bu erken çıktı. Hani e, ben yani yarına falan çıkar diye bekliyordum ama bir baktım sabaha çıkmıştı. Hatta bakın bu da çıktı kabuk. Şurada da şöyle bir göstereyim. Bu da diğer yavrumuz. Ee, Bulut'un dişisi besliyor arkadaşlar. Ama hani böyle azar azar büyümüş, kendini yavaştan hani ilk günlerini atlatmış yavruları besliyor. Hani dediğim gibi bu tecrübesizlik biraz da. Hani biz e, yavaş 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 alıştırdık. Bu arada ben e, yarın sabahtan nöbete başlıyorum. İki tane blok nöbetim var. E, bu süreç boyunca yani çok fazla bir video muhtemelen ki çekemem. Hani eve gelince ancak çekebilirim. Yüklemeye falan da bakacağım. E, inşallah hızlı bir şekilde yükleyebilirim bakalım. E, ayarlayabilirsem çok iyi olacak. E, bu arada bakın şuradan e, bir tane kafesimizi gönderdik, hemen netleyelim. E, Japon eslerimiz gitti. Oradaki kafesimiz gitti. E, yavaştan arkadaşlar artık e, kafesleri falan da gönderip e, şöyle bir sisteme oturtturacağız. E, biliyorsunuz ki kırk beşe otuz beşliklerimiz var. E, ben bunları altmışa otuz beşe döndürmek istiyordum. Dayımla falan da görüştüm. Şimdi dayım bir de akıllı yemlik denemesi yapıyor. E, kendi kuşuna, ona verdiğim kuşa e, yaptığı bir akıllı yemlik vardı. Bir de sen dene diye bana verecek. E, stüdyo kafesimizi falan da e, tamamladı sayılır. E, camı falan bulmamız lazım. Cam ayarlamam lazım. Hani böyle yavaş yavaş e, hafif hafif böyle ilerliyoruz arkadaşlar. İnşallah dediğim gibi e, güzel bir sonuca ulaşırız. Şimdi burada da Lila'mız yumurtladı. E, ben yumurtasını aldım. Buraya kaydırdım. E, çünkü hani ilk yumurtası yatmayabilir, sorun olmasın. Doluysa da hani heba olmasın yumurta diye. Altına bir tane boş yumurta kaydırdım. Ama yatıyor. Hani buna e, eminim, bunu gördüm zaten. E, Lila'mız çok şükür Allah'a yatıyor. Herhangi bir sorun yok. Çiftleşmesi falan da gayet iyi. E, düzenli bir şekilde çiftleşiyorlar zaten. Buraya geldiğimizde arkadaşlar bir öyle bir böyle yavruları kaydırıyoruz ama bakalım hayırlısı Allah'tan. Ee, çünkü gerçekten zorluyorlar yani. Hani takımlarım beni zorluyor, yavrular değil de bakın maşallah bu takım güzel besliyor. Ee, ama hani diğer takımda dişi zarar vermiş yavrulara. Maşallah bakın bunlar kursakları doldurmuş. Hani bunlarda sıkıntı yok. Yavaştan zaten buraya kaydıracağım yavruların çoğunu. Ee, o tarafa az yavru bırakacağım.
Şöyle kapatalım. Ee, şimdi bu takımın biraz böyle hani e, bunlara yüklenmem lazım. Şöyle yapacağız arkadaşlar. Şimdi biliyorsunuz ki ben ufak e, yavruları buraya diyorum hani kaydırayım falan diye düşünüyordum ya. Şimdi yarın şovcumbomuz beşinciyi yumurtluyor. Zaten ilk üç yumurtası heba oldu. Birincisi boştu. iki ve üçüncülerin içinde de yavruları öldü. E, dördüncüsünü bekliyorum kendi altında. Yarın da e, sabahtan da beşinciyi yumurtlar. Muhtemelen ben nöbete gittikten sonra yumurtlar. E, hemen Yumurta, yumurtaları alacağım arkadaşlar. Buraya kaydıracağım. Ee, bakılamayan ne bileyim hani takımların çok fazla bakamadığı yavruları da altına sahte yumurta kaydıraraktan e, bunların altına atacağım. E, bunların bakacağına inanıyorum. E, onun dışında buraya bir gelelim. Benim kızım halen daha dördüncü yumurtlamadı. Ne hikmettir anlamadım. E, böyle üç tane yumurtladı bıraktı. Genel durumu iyi takip ediyorum. E, inşallah bir sıkıntı olmaz. Olursa da can <laughs> sağlığı, yapacak bir şey yok yani, bir şekilde üstesinden gelmeye çalışacağız. Yani nasıl bir sıkıntı? üç tane de bırakır ya da Allah korusun herhangi bir sıkışma olursa zaten en çok korktuğum şey o. üç tane de kalırsa da dediğim gibi can sağlığı, altına yavru kaydırırım. Benim için bir yandan da iyi olur. Ee, şimdi buradaki takımımızın erkeği gerçekten felaket derecede kızıştı. Çok güzel kurlar yapıyor ama arada bir de kavga ettikleri oluyor. Ee, ben bunları acemiliğine veriyorum. Hani daha çok e, şöyle söyleyeyim, diğerlerine göre, diğer tecrübeli kuşlarıma göre çok daha toy böyle hani kuşlar. Ee, o nedenle hani çok fazla e, incelemiyorum. Hani niye böyle, niye şöyle diye sorgulamıyorum. Buraya gelelim. Burada bebeklerimizi göstereyim hemen arkadaşlar. Bakayım kursaklar ne alemde. E, fena değil. Ee, ben de besledim arkadaşlar. Ben de takviyeledim. Bakalım. Duruma göre yavrularımızı e, diğer anne babanın altına da kaydırabilirim. Şu yavru birazcık halsiz gibi duruyor. Halsiz mi? Yok aslında çok da halsiz değil ama. Ya arkadaşlar hani e, annemiz sağ olsun, bir de hepsi de erkek biliyor musunuz? Hani işin kötü tarafı o. Bir tane yavru az, az önce ölmüş. E, onu götürdüm. Hani gerçekten e, hepsi de gayet güzel erkek yani. Kalıpları falan çok güzel gelecek. Ama e, anneyi de ayırdım zaten. E, yüzde doksan dokuz anne yapıyor yani farklı bir ihtimal düşünemiyorum. Çünkü babamız bakın iki tane yavrumuz tabağında, biri orada biri burada. Babanın ben çok güzel bir şekilde beslediğini gördükten sonra emin oldum. Şöyle bu arada hocam da mesaj atıyor. on dakikaya geleceğim falan yazmış. <laughs> Ee, şöyle gördüğünüz gibi. Bunu e, ben dediğim gibi ayırtıldı, onu vereceğim. Şuradaki yavrumu bir saniye alabilirsem, çok köşeye gitmiş. Gel lan buraya. <laughs> Aha. Bu bizim bebeğimiz de birkaç güne düşer arkadaşlar. Onu da dediğim gibi arkadaşıma vereceğim. Ee, şu sokağa çıkma yasağı bitince anca e, yani onu teslim edebilirim. Buradaki bebeklerimizi bir gösterelim. Ee, benim Oğlum ne yapmış ya? Elimi de çizdirdim kafesi. Mama kabını dökmüş. Bugün çok sade bir mama verdim arkadaşlar. Ne vardı içinde? Buğday çimlendirmesi, maş fasulyesi çimlendirmesi, kabak. Yumurta bile yoktu yani. Mamamızı karıştırdım verdim. Ee, bugün de bakliyatları falan ancak çektirebildim. Ancak nasip oldu. Ee, şimdi burada da iki tane bebeğimiz var. Biri Rainbow, biri muhtemelen ki ya Tarçın'ın ya Bulut'un yavrusu. Son iki tane Rainbow bebeğimizin e, çıkmasını bekliyorum. Onun dışında e, bunlara bakıcılık yaptıracağım. Evet, sert bir şekilde kapandı. Sultanlarımız e, şu an için gayet iyi arkadaşlar. Durumları, yavrularımız çok güzel bir şekilde büyüyorlar. E, birazcık daha sabır, ondan sonra göstereceğim. E, çünkü ben de artık hani son kuluçkalarında bir sorun yaşamak istemiyorum. Buraya gelelim. Buradaki bebeğimiz yeni gelen bebek birazdan gidiyor arkadaşlar. on on beş dakikaya kadar göndereceğim. E, hocam geliyor zaten yolda şu anda. E, buradaki fallow erkeğimiz, e, şov jumbomuz falan, bunları ben tek bıraktım. Ee, gördüğünüz üzere sadece jumbolarımız çift. Bir de e, bunlar çift, o değil de kafes sağlam çizdi ya. Ee, gördüğünüz gibi hani bunlar çift. Ee, ama ben her zaman söylüyorum hani e, şu an için acemi olan takımlarımın üzerine gitmiyorum. Ee, onlar kendi halimde takılıyorlar. Dişlerimizi buraya aldım. Şu deli dişimi de buraya aldım. Sanırım yeni deli dişimiz bu. Ee, biraz beni zorluyor. Ee, buradaki oğlum, yani kızışmasını bekliyorum arkadaşlar. Bir de şu şovlarımızı gösterelim. Bunların da şimdi yumurta falan yok değil mi ya? Yok, daha yumurta falan yok. Ee, ama hani dişi sürekli olarak yuvada. Ben size dışkıyı da hemen bir göstereyim. Zaten hani anlayacaksınız ne demek istediğimi. Nerede bakayım? Öyle şöyle büyük bir dışkı vardı. Aha şurada. Şöyle bakın, bayağı büyük, geniş bir dışkımız var. Ee, ama çok ürkek kuşlar. Hani hiçbir şekilde bu ürkeklikleri gitmedi. Umarım e, ilerleyen günlerde bunları atlatabiliriz. E, çünkü ciddi manada bakın halen daha bağırıyor. Şu mamayı da hemen ben size göstermek istiyorum arkadaşlar. Şurada. Ee, yeni yaptırdığım mama. Bunu bunun içine katacağım. Biraz bundan kullandım ama yapacak bir şey yok. Ee, bunu götürüp bunun içine karıştıracağım. Bunun içine neler var hemen söyleyeyim. Sarı mercimek var arkadaşlar. Ee, normal hani mercimek şeyleri var. Sarı, yeşil, e, kırmızı mercimek. Pardon, özür dilerim, kırmızı mercimek katmadım. Ee, Malatya mercimeği de katacaktım ama aktarda kalmamış. Bizde de yoktu. O yüzden çok da önemsemedim. Ee, iç bakla var. Yani biberiye var. E, kimyon var. Şey, köri miydi? Kimyon var. E, tane kimyondan var arkadaşlar. Yani bayağı e, çeşitli. Benim zaten altmış çeşit mama tarifi videom var. Oradan da ulaşabilirsiniz tarifini. Bakliyatları ben çektirdim. E, mavi haşhaşına kadar var içinde. Yani bayağı bayağı bildiğiniz un kıvamına getirdi. Sağ olsun. E, ben hani aylardır, belki de bir yılı geçkin süredir oradan alışveriş yaparım. Pendik'te bir aktar. E, yani aktar da değil aslında, kuru yemişçi.
E, ben hani bayağı bir kuru yemişçi gezdim, dolandım. Hani ba- baharatçıları, aktarları falan hepsini dolandım. E, ama hani hepsi şey yapmıyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. E, maalesef ki hepsi makineye çekmiyor. Hani böyle bunları un kıvamına getirmiyor. Ve bir tane var, ben de gidip oradan yaptırıyorum. Hani Pendik ve çevresindeyseniz, size yer bulamadıysanız orayı tavsiye ederim. E, gidip oradan çektirebilirsiniz. Hani e, zaten beni az çok aşina olmuşlardır. Ee, bir tek hani kuşlarına mama yapan herhalde ben varımdır yani o <laughs> aktarın şeyinde müşterisi olarak. Neyse. Ee, dediğim gibi arkadaşlar bugünün güzel haberi e, Lila'nın yumurtlamasıydı. Çok şükür Allah'a yumurtladı kızım. Ee, bunda devam gelecektir. Yanında ikinci yumurtlar muhtemelen. Yani bununla çok fazla didişiyorlar. Ee, artık ne olur ne olmaz bilmiyorum ama e, gerçekten benim sabrımı taşırma noktasına geliyorlar bazen. Çünkü felaket kavga ettiklerini de biliyorum. Ee, bakın dişi oraya gidiyor, erkek oraya gidiyor ama çiftleşmeye gelince sorun yok. Ee, ne bileyim bir yuvaya gidip yumurtaya yatmaya, dişiyi beslemeye gelince hiçbir problem yok. Ama böyle ara ara didiştikleri olduğunda ben de çıldırıyorum e, haliyle. Ee, bir de neyi gösterecektim size? Ha yok, onu göstermiştim şuradaki yavrumu ama. Şöyle bakayım. Yatıyor bari de. Ya biraz beslese iyi olacak en azından. Yalnız o değil de bayağı güzel çizdi kafes ya. Baksanıza. Şuraya tekrardan bir bakalım ve videomuzu artık kapatalım arkadaşlar. Çünkü hocam da gelecek, artık onu da yetiştirmek zorundayım. Size de böyle bir video çekeyim dedim. Ee, biliyorsunuz ki dediğim gibi tekrardan söylüyorum. Ee, nöbetler yavaştan başladı. Ee, listem öyle çok fazla bir kabarık değil. Ee, onun bilgisini vereyim. Çok ağır bir listem yok ama e, ben olabildiğince yine özür dilerim. Yine bir flu olmuş. Ee, kanala arkadaşlar ağırlık vermeye çalışacağım. Ee, umuyorum ki bir sıkıntı yaşamadan hemen e, hallederiz. Videolarımız aksamadan gelir. Ee, tek temennim bu. Ee, dediğim gibi hani blok nöbet sonrasında tekrar bir boşluk falan diye gidiyor. Ee, ama her an değişebilir. Ben buna güvenmiyorum. Ee, ben sizi ara ara bilgilendireceğim. Videoların gelmeyeceği zaman da haberi elimden geldiğince vermeye çalışacağım. Evet, benim diyeceklerim bugünlük bu kadar. Ee, bu kafes gidince burası da bayağı bir boş kaldı. Umarım beğenmişsinizdir. Ee, beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bu bebeği de götürüp şimdi vereceğim.